Arabalara yakıt doldurun.
Hadi dolduralım. Ambulans. Benzinin parasını ödemek için kartı benzin istasyonuna sürükle. Benzin pompasını benzin deposunun girişine sürükle. Araca yakıt doldurmak için benzin istasyonuna dokun. Temizlemek için paspaslı kovayı camın üzerine sürükle. Patlak lastiği şişirmek için pompayı sürükle. Oda spreyini aracın kabinine sürükle. Yaşasın!
Bir sonraki aracı seçin.
Hadi dolduralım. Vinç. Benzinin parasını ödemek için kartı benzin istasyonuna sürükle. Benzin pompasını benzin deposunun girişine sürükle. Araca yakıt doldurmak için benzin istasyonuna dokun. Temizlemek için paspaslı kovayı camın üzerine sürükle. Patlak lastiği şişirmek için pompayı sürükle. Oda spreyini aracın kabinine sürükle. Başardık.
Bir sonraki aracı seçin.
Hadi dolduralım. Tank. Benzinin parasını ödemek için kartı benzin istasyonuna sürükle. Benzin pompasını benzin deposunun girişine sürükle. Araca yakıt doldurmak için benzin istasyonuna dokun. Pası temizlemek için zımpara makinesini üzerinde sürükle. Şimdi astarlı boya spreyini hazırlanan yerlere sürükle. Aferin! Boyamak için sprey boyayı hazırlanan yerlere sürükle. Değiştirmek için yeni projektörü araca sürükle. Yaşasın!
Bir sonraki aracı seçin.
Yapmamız gerekiyor. Ambulans. Benzinin parasını ödemek için kartı benzin istasyonuna sürükle. Yaşasın! Yeni bir blok aldın. Hemen onu yerleştirelim. Yerleştirmek için bloğa dokun. Benzin pompasını araca yakıt doldurmak için benzin istasyonuna dokun. Temizlemek için paspaslı kovayı camın üzerine sürükle. Patlak lastiği şişirmek için pompayı sürükle. Oda spreyini aracın kabinine sürükle. İşte bu kadar.
Bir sonraki aracı seçin.